Bu Freddy ve eğer ki aşağıdan abone olup video like atmazsan çok sinirlenir. Lan iki bin on yedi Minecraft YouTuber'larına döndüm. Bugün Five Nights at Freddy's'in enteresan fan game'lerinden biri olan Battington bilmem ne bilmem ne onu oynayacağız. Şöyle fnaf Plus gibi düşünün bunu. fnaf Plus'ta neydi? Normal FNAF'ın geliştirilmiş haliydi. Aynı şekilde bunda da aynı. Ve fnaf Plus kadar da kaliteli. Bizim zamanında izlediğimiz bir fnaf V S kasetleri vardı. O animasyonları yapan kişinin aynı kişisi yapmış arkadaşlar oyunu. Ve modeller o modeller. Gerçekten kaliteli. Videoyu sakın sardırmayın, bakalım tek videoda bitirebilecek miyim? Siz severseniz aşağıdan on bin beğeni atın ki her on bin beğenide ben yeni bölüm yayınlayayım. Hani ikinci bölümü isterseniz on bin beğeni atın ve aşağıdan abone olun. Çünkü ben beni biliyorsunuz üç gece geçiyorum sonra bırakıyorum. O zaman hazırsanız oyuna geçelim. Ben Phone Guy'ın sesini kapatıyorum arkadaşlar. Başladı, saat var sağ üstte. Saat biraz farklı. Şuna basarsam şey olur mu? Aha tamam. Bu, bu oyun en iyi oyun arkadaşlar. Etrafı incelememiz gerekirse şu kapılar yine aynı. Yani kapılarda pek bir değişiklik yok. Animasyonlar var mı bilmiyorum. Şurada oğlum Cupcake çok korkunç lan.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var,
<laughs> Cupcake sizin konumunuzu bulmak istiyor. Kameraya baktığımızda animatronikler burada. Animatronik tipleri çok garip arkadaşlar. Bak Chica özellikle Chuck E. Cheese'e çok benziyor. Diğer karakterler de Chuck E. Cheese'e benziyor. Foxy burada. Foxy daha göremiyoruz. Baksana abi şu animatronik kafalarına baksanıza. Şu, ya ben sadece şunu söyleyeyim. Chica tamamen arkadaşlar Chuck E. Cheese. Chuck E. Cheese'den zıplamış gelmiş. Ha ben bu arada şunu da söyleyeyim. Aha ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Ben geçebileceğimi düşünüyorum. Oyun bu arada demoymuş sanırım. Ben demosunu indirdim. Demosu var. Saat bir garip bir şekilde burada. Şu an saat bir mi yani, onu mu anlamalıyım? Yani şurada birin üstünde ama bir sanırım saat. Buradan bunu anlıyorum. Ya zaten burada da yazıyormuş. Ben burada bayağı bekleyeceğim. beş saat bekleyeceğim ama siz muhtemelen beş dakika göreceksiniz. Lan Fox ne alaka? Reis ne alaka? Dödödüm döm döm dödüm döm döm. Bir Fox eksikti kardeşim. Yani bir sürü adam var şurada. Bir Fox eksikti. bin dokuz yüz seksen yedi yazınca falan gizli bir şey çıktı. Oğlum ben sesler mi duyuyorum? Vallahi arkadaşlar sıkıntı bir şeyler dönüyor da çözemedim. İlk gece ilk gece dedik. Dedik hiçbir şey olmaz ilk geceden. Şimdi üstümüze atlayacaklar kardeşim, olmaz böyle. FNAF'ın özünde var arkadaşlar. İlk gecede hiçbir şey. Bonnie harekete geçmiş. O Chica'nın bu arada full bedenden görüyorsunuz. Bildiğiniz Chuck E. Cheese modeli de. Bonnie sen ne yapıyorsun kardeşim burada? Allah bilir Fox da hareket etmiştir. Bak Foxy'nin şurada sanki bir şeyini görüyoruz. Bence o Foxy değil ama. Bonnie burada arkadaşlar. O S tuşuna bastım. Saat iki olduğunda şöyle gözüküyor. Tamam. Bonnie hala aynı yerde. Abi çok iyi. Chica'nın da ben hareket edeceğini istiyorum. Acaba şuradan gelirken hareket ederek mi geliyorlar? Yo, FNAF in Real Time diye bir hani şey vardı. Oyun vardı. Oyunda böyle animasyonu gelirdi. Eğer ki oyunda çekmemi istiyorsanız yazın şu anda yorumlara. Hatta ben ileri videolarda da çekebilirim muhtemelen. Perşembe gibi falan atarım belki. Bir Fox hareket ediyor. Ne oluyor oğlum? İlk geceden hani bir şey olmuyordu. Chica da gelmiş. Evet, Bonnie ile Chica'yı full beden burada görüyoruz oğlum. Çok iyi lan. Bu arada hani modeller çok iyi. Ne haber Freddy? Har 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 har. Çok iyi. Fox niye öyle bakıyor bilmiyorum. Ama ben gerilmeye başladım. Şarjımız altmış beş çünkü çok hızlı şarj gidiyor. İnşallah patırdamayız abi. Hiç gerek yok. Çok iyi ama ya. Çok iyi. Bildiğin hani Chuck E. Cheese'de hissediyorum kendimi. Ben arkadaşlar bir gün Chuck E. Cheese'e gideceğim. Ne zaman bilmiyorum.
<laughs> Ben Chuck E. Cheese'e çok gitmek istiyorum, Chuck E. Cheese'e. Yani o ambiyans tatmak istiyorum. Hadi birader gelsenize ya. Beni burada boşuna bekletmeyin. Foxy sen ne yapıyorsun? Buradakiler bizim zamanda bir izlediğimiz FNAF V S kaseti vardı. Oradaki karakterlerin aynısı. Hatta o videonun thumbnail'ında Foxy vardı sanırım. O Foxy de bu Foxy arkadaşlar. Hatırlayanlar olur. Onun fotoğrafını da koyarım zaten şu anda. O animasyonu hatırlayanlar bir yaz. Abi eski FNAF'çı ben kalmış mıyım göreceğiz. Bakalım hani ilk gece bile böyle zorla geçiyorsa eski yük FNAF'çı grup olsa tık tık geçer. Ama ben size söz veriyorum tık tık geçeceğim abi. Çünkü eski FNAF'çı grup diye bir şey yok. Hep aynı yani, değişen bir şey yok. Abi gelsiniz artık siz de bak şu Bonnie var ya. Mickey Mouse'a benziyor. Birileri gelene kadar ben buna basmaya devam edeceğim. Abi gerçekten işe yaradı, hareket etmişler. Bonnie burada. Lan Chica. Az önce Chica'nın sağdan mı geldiğini soldan mı geldiğini unuttum. Ne haber Chica? Selamünaleyküm. E, Bonnie Reis burada. Fox abi burada. Bir tık birisi hareket ediyor. Tamam, Chica buraya geldi. Chica hanım burada. Abi şu kapı çok gerici ya. Aha geliyor. Vallahi hareket etti. Geldi. Biri geldi. Biri şu an burada. Biri şu an çok yakın. Kimsin sen? Kim o rüyalarıma giren? Neydi? Öyle bir şey vardı. Bonnie neredesin Cano? Aa ne haber? Ne haber, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın der. Şimdi ben böyle şaka yapıyorum. Bu şakaya gülmeyen Chica saldıracak şimdi. Üstüme atlayacak. Bonnie git. Bonnie git. Bonnie git. Ben geri zekalıyım. Ben geri zekalıyım. Şu hareketi yaptım ya. Yani gerçekten. Oha lan baga sokmaya çalıştım, sokamadım ya. Ben gerçekten eşeğim arkadaşlar. Demek ki Bonnie ile Bonnie ile böyle dal geçmeyecekmişiz arkadaşlar. Evet, siz ikinci geceden başlayacaksınız. Ben şimdi birinci geceyi eşek gibi geçeceğim. C'de artı yapamam çünkü klavyemde artı tuşu yok. C D artı yapmak için klavye getirdim arkadaşlar. Bekleyemiyorum. Bakalım çalışıyor mu? Ee, ne yapıyorduk? Şuraya getiriyorduk herhalde fareyi. C D artı. Çalışmıyor. Evet, ikinci geceyle karşınızdayım arkadaşlar. <laughs> Yemin ederim birinci geceye geçmek yani beşinci geceye geçmek kadar zordu, onu söyleyeyim sadece size. Dolu dolu geliyorlar. Kameralarda bir C'ye odaklayıp bekleyeceğim. Bu arada Foxy de geliyordu az da. Ama gelmedi arkadaşlar. O yüzden bir şeyler yapacağız bakalım. Zor bir gece olacak ikinci gece. Bak şimdi harekette herhalde. Yani Bonnie harekete geçti abi. Bonnie... La geldi mi bu direkt? Dum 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 dum. Bak hala şarkı söylüyor. Kardeşim biraz oynak çal. Biraz Bonnie buraya saklanmış lan, fark etmedim. Biraz oynak çal Foxy. Çal şöyle bir oyun havası çal bir oynayalım şöyle kardeşim. Ha, ha çal da dam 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 nereye kadar? Bak hala da dam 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 diyor ya. Biraz değiştir kardeşim şarkıyı. Aa ne oluyor? Chica geldi geri gitti. Bizi şişleyecekler şimdi arkadaşlar. Çünkü doluştular yine. Bak daha hani dakika gol dakika bir gol bir, anladın mı? Çok hızlı geliyorlar. Bak Bonnie şu an kapımın arkasında manyak herif. Ne yapıyorsun sen burada yani? Bana bana bir açıklama yap. Kapımın arkasına geçmiş bekliyor ya. Ka- kardeşim işin gücün yok mu senin? Git Fox ile dans et. Git Fox ile şarkı söyleyin birbirinize. Ne yapıyorsun sen benim kapımın arkasında? Chica burada. Freddy oturuyor. Bonnie gelecek de birazdan. Bonnie ne zaman gelecek bilmiyorum. Ya bir tık şarj bizim için sıkıntı yaratacak gibi duruyor. Çünkü çok hızlı gidiyor. Geldi bu arada. Git. Bir daha ben o kapıyı açıp o hataya düşmem bu arada. Şurada sekiz saattir gece biri geçmeye <laughs> çalışıyorum. Bak hala aynı şarkıcı. Bak dede dem dem dem. Kardeşim biraz oynak çal diyorum sana. Biraz oynak çal, eğlenelim hep beraber. Ya Bonnie salacaksın mı? Bonnie hala kapımda ha. Sapık. Sapık herif. Ben o zaman kardeşim böyle bir durumda bak stresli bir durumda arkadaşlar yapmanız gereken şunu yapmak bak.
Bak bu tüm sesinizi, sesinizi alıyor bir anda. Bak konuşamadım bile. <laughs> Yani bu Chica ne yapıyor burada? Chica hayatı sorguluyor. Freddy zaten kendi meyve suyu sanıyor. Bonnie git, git artık Bonnie. Bonnie gitmeye ne dersin kanka? Bonnie, Bonnie hala benim kapımda bu arada. Çok geç gidiyorlar arkadaşlar. Gitti. Bu git dedikten sonra gidiyormuş. <laughs> Bak saat daha bir ve hatta şimdi iki olacak ve şarjımız altmış beş. Şarj çok hızlı gidiyor. Hani bir tık bir tık dikkatli olmak şart. Aksi takdirde patlama olasılığı yüksek bir durumdayız. Chica var ama Bonnie ortalıkta yok. Bu arada arkadaşlar bugün iki tane video gelme. Aha geldi, bir yere geldi. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Ka kamera bozuk. Ne oluyor? Bak adam adam çok hızlı. Bugün iki tane video gelme olasılığı fazla arkadaşlar. Eee skibidi tuvalet çekme ihtimalim var. Çıkma ihtimali var. Belki hani denk gelirim bilmiyorum. Hani ben bu videoyu normalde cuma günü planlayacağım ama cuma günü skibidi Toilet'in çıkmasıyla denkleşirse, ikisi üst üste gelirse bu videoyu biraz erteleyeceğim. Ama denk gelmezse hani bu videodan sonra çıkarsa iki tane video atacağım günde, haberiniz olsun. Açık Bonnie gitmiş. Ya Bonnie var ya bizimle dalga geçiyor. Chica gel. Oğlum Chica ne ara geldi buraya? Oo bizi evet. Chica geldi. Chica, Chica'nın tipi de böyle arkadaşlar. Şeye benziyor. Katile benziyor. Şuna bak. Katil Michael vardı, ona benziyor. Foxy oradan bakış atıyor abi. Bonnie yine ortalıkla. Ha Bonnie burada. Bonnie burada selam veriyor. Bonnie buradayken Freddy burada kendi dediğim gibi hala meyve suyu sanıyor arkadaşlar. Oo Bonnie enteresan bakış atmış. Ağzın kokuyor kardeşim. Şu ağzını kapatır mısın Bonnie? Adam oradan bakış atıyor ya. Ya sen ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun buradan? Chica iki saattir beni izliyor ya. Eh. Eh. Kardeşim git ya. Lan git dedim, Bonnie gelmeye başladı. Allah Bonnie geldi. Bir şeyler oluyor. Glitch militch bir şeyler oluyor. Her şey buraya kadardı arkadaşlar. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Chica burada. Bonnie geldi. Bonnie var ya beş saniye içinde odama girecek. Ben size söyleyeyim. Bonnie burada geziyor oğlum ya. Ee bir şeyler döndü ama orada bir sıkıntılar var. Çok sıkıntı bu arada. Şarj üç. Şarj üç. Geldi biri geldi. Birisi ikisi birden gelecek. Beni araya alacaklar. Ya git Chica git. Ya Bonnie, Bonnie bari sen gelme. Ha Bonnie tamam, Bonnie meyve suyu sanıyor Bonnie de kendini. Chica gidiyor, Bonnie geliyor. Bu ne biçim iş ya? Aa bu ikisi de aynı yerde. Tamam ikisi burada flörtleşiyorlar arkadaşlar. Date yapıyorlar. Foxy zaten kafasına göre burada inceliyor. Olayları inceliyor. Olay yeri inceleme arkadaşlar. Olay yeri incelemede Foxy gibi olun. Böyle mal mal bakıyor. Bonnie ile Chica burada. Tamam biz rahatız derken demez olaydı bir şeyler oluyor. Ne oluyor oğlum? Evet Chica yine harekete geçti. Ablacım sen ne istiyorsun benden ya? Vallahi bak söyle artık ne istediğini söyle. Bak Freddy kendini artık meyve suyu gibi sanmaktan bıkıp kamera bakış atmaya başlamış. Bir şey diyeyim mi? Biz sağlam patlayacağız, haberiniz olsun arkadaşlar. Hani bu bilgilendirme geçmek zorundayım. Ben artık kamera mamera açmıyorum. Sağa sol bakıp şey yapacağım. Foxy'ye bakacağım. Çünkü patlayacağız biz, ben size söyleyeyim. Çok sağlam patlayacağız. Saat çok kötü, şarj daha da kötü. Bu ikinci geceden böyleyse ben üçüncü geceyi artık düşünemiyorum. Abi gerçek bir FNAF prosu. Bak ikinci geceyi rahatça geçer, tamam mı bak. Gerçek bir FNAF prosuysan. Ben gerçek bir FNAF prosuyum ve geçeceğim. Sadece saatin artık beş olması lazım. beş olsun ki bir rahatlayayım, hani bir kafamda komple senaryosu kurayım. Foxy de gelmeye yakın. Hazır hazıra geçmiş bekliyor. Benim şu an kapıyı kapatmam var ya, tüm enerjimi yiyip bitirecek, ben söyleyeyim. Zaten Foxy gelince kapatacağım. Aynı anda Chica da gelecek. Sol sağ kapanacak. Araya alacaklar beni. Ham yapacaklar. Artık saat beş olursa sevinirim. Şarjım on iki çünkü. Zaman hızlı geç zaman. <laughs> Zaman hızlı geç. Arkadaşlar sanırım buraya kadardı.
Birazdan beni yiyecekler. Hakkınızı helal edin. Videoda like atın. <laughs> Şu burada öleceğim. Like atmanız daha önemli değil mi? Bir de abone olun arkadaşlar. Ölmeden önce bir milyon abone olayım. Şurada şarjım bitmeden önce bir milyon abone olmam lazım. Foxy gelmeye hazırlanıyor. Artık beş olsun. Ha tam beş olmuş da patlayacağız. Her şey buraya kadardı. Arkadaşlar evet. Gece bitmeden bir milyon abone olamadım. FNAF kostümüyle gezemedim. Ama siz yine de bir abone olun. Belki abone olun. Belki abone olursanız belki kurtulurum. <laughs> Ama biraz zor gibi. Şu an son dakikalar oynuyorum arkadaşlar. Ölü taklidi yapacağım yani. Bu iki artı iki dört. Artık Bonnie ile Chica da bana insaf yapıyor yani. Saldırmıyor fark ettiyseniz demez olaydım. Tamam Foxy gelsin gelmesi artık tam buraya kadardı. Hayat bitti. Buraya kadardı. Saatin geçmesi ben, ben yokum. Ben yokum. Ben şu anda yokum. An itibariyle yokum bak. An itibariyle yokum. Işık çalışıyor. Bug'a girdi. Bismillah. Freddy, ben yokum kardeşim. Birazcık daha zamana ihtiyacım var. Abi Freddy şarkı çalmayacaksın mı? Bir anda öldürme beni. Şarkı çal. Şarkı çal. Lan oradan da zaman kazanmam lazım. Bu arada size bir şey diyeyim mi? iki saniye daha hayatta kalsaydım muhtemelen kazanmıştım. Freddy şarkı çalmadı. Burada şike var kardeşim. Burada hile var.